أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
Kardeşlerim, Kur'an biz Müslümanların akidesine göre Allah Subhanahu ve Teala'nın kelamıdır. Rabbim şanına yakışır şekilde bunu kelam etmiştir. Cebrail aleyhissalatu vesselam da bunu vahiy yoluyla Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme peyderpey indirmiştir. Kur'an kıymetli kardeşlerim, İslam'ı kabul eden, İslam'ı kendisine din edinen insanların hayatı boyunca A'dan Z'sine kadar bir yaşam biçimini, A'dan Z'sine kadar hayatlarını nasıl dizayn etmeleri gerektiğiyle alakalı Allah'ın yedi kat gökten Cibril'in vasıtasıyla tüm insanlığın hayırlısı olan Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirdiği bir kitaptır. Yani bir makinanın mucidi nasıl ki makine kullanma kılavuzu yazıyor ise, bir elektronik cihazın mucidi ona nasıl bir kullanma kılavuzu yazıyor ise, bu kullanma kılavuzunun dışına çıktığında harap hale getirebilmen mümkün ise, biz Müslümanların kullanma kılavuzu da aynı şekilde Allah'ın kelamıdır. Müslüman olduğunu iddia edenler şayet bu kullanma kılavuzunun dışına çıktıkları esnada sapmaları, saptırmaları, dalaletin içine girmeleri an meselesidir. Çıktığı an Allah muhafaza dalaletin içine girmiştir demektir. Ondan ötürü bu Kur'an'ın yani hayat kitabı diyorum. Hayat kitabı olduğunu söylüyorum. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın kendi kitabında buyurduğu gibi Allah ve Resulü size hayat verecek bir şeye sizi çağırdığında semi'na ve ata'na deyin. İşittik ve itaat ettik deyin. Hemen dinleyin diyor. Allah için soruyorum. Allah seni yoktan var edip bir alakadan seni var eden Allah senin için en iyi yolun ne olduğunu bilmez mi? Ve huvel latiful habir. Ela ya'lemu men halak. Yaratan hiç bilmez mi? Mahlukatı için Halık, mahluku için Haliku kullu şey olan Allah mahluku için en doğru yolun ne olduğunu bilmez mi? Bela, bilakis bilir. Bilen Allah mahluku için yedi kat gökten kendi kelamını, vahyini biz insanlık alemine, Cinler alemine hakeza hayat rehberi edinsinler diye, bununla hayat bulsunlar diye, dünya ve ahiret saadetini elde etsinler diye, hem dünyada hem ahirette âli yüce mertebelere ulaşsınlar diye onlara kendi kelamını, kendi vahyini Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin öncülüğünde, onun örnekliğinde, onun tebyiniyle, açıklamasıyla hayatlarını bu kitap doğrultusunda düzeltmeleri gerektiğini söylemiş.